Cenab-ı Allah mealen buyuruyor ki, de ki, yani Peygamber Efendimiz'e sesleniyor, onlara söyle, yani Müslümanlara söyle. Çünkü bu sözün muhatabı müminlerdir, Müslümanlardır. Çünkü e, kafirlerin böyle bir işi olmaz. Bu dezgahta darakları olmaz. Niye? Cenab-ı Allah diyor ki onlara söyle ki eğer Allah'ı seviyorlarsa bana uysunlar. E zaten kafirlere bu söz söylenmez ki, onlar zaten Allah'ı sevmiyorlar. Allah'ın varlığına iman etmiyorlar. Veya Hristiyanlık ve Yahudilik gibi ehli kitap olanların içerisinde Allah'a inanıp da Peygamberimizi kabul etmeyen, tasdik etmeyenler, muhatap onlar da değil. Çünkü devamında diyor ki fettebi'uni, bana uyunuz. Allah'ı seviyorsanız, gerçekten Allah'a iman etmişseniz onlara söyle ki bana uyun. Peygamberime uyun. Ne olur o zaman? Yuhibbukumullah, Allah da sizi sever. Allah sizi sevsin. Onu istiyorsanız bana uyunuz. Ve yaghfir lekum zunubakum, ve sizin günahlarınızı af eder, bağışlar. Vallahu gafurur rahim. Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Allah estaizu billah ve minen nasi, insanlardan öyleler var ki men yettehizu min dunillahi endaden, Allah'tan başka eşler tutarlar. Yani Cenab-ı Allah'a şirk koşarlar neuzubillah. Veya Allah'ın dışında başka ilahlar, tanrılar edinir veya tanrı ve ilah edinmedikleri halde, zahiren tapmadıkları halde, şuur ötesinde, bilinç altında onlar birilerini Allah'tan fazla sevdikleri için onu Allah'a eş tutmuş olurlar. Niye? Yuhibbunehum kahubbillah. Onlar Allah'ı sever gibi onu seviyorlar. Hani ona tapmıyorlar. Ona Tanrı diye bakmıyorlar. Fakat onların sevgisi Allah'ın sevgisi gibi. Hatta hatta vellezine amenu, tabi bu müminler için, hatta dediğim kafirler için veya kafir olmayıp da Müslümanlardan da nauzubillah Allah'tan fazla başka şeyleri sevenler var. Allah yapmayın dediği halde komşusu, eşi, çocuğu, anası, babası, arkadaşı yap dediği halde Allah'ın emrini çiğneyip onların arzusuna, onların keyfine göre hareket eden, yapan, uyan yok mu? Allah diyor davul zurna çalma, düğünde kadın erkeği bir araya getirip oynatma. Ama benim eşim, anam, babam, akrabam, işte taallukatım böyle istiyorlar diyerekten öyle yapıyorlar. Veya iş yerimde patronum, amirim böyle istiyor diye böyle yapıyor. Allah sana diyor bu haram, bu yasak. E bugün benim ustam, patronum, amirim beni cuma namazına bırakmadı. Allahu Teala diyor ki cuma günü namaza çağrıldığınız zaman alışverişi terk edin. Allah'ın zikrine koşun. Ha ne olmuş oldu bu?
Veya parasını daha fazla seviyor. Parası gitmesin diye Allah'ın emirlerini çiğniyor, zekatını vermiyor, faize bulaşıyor, müşteriyi kaçırmamak için namazı terk ediyor. Bunlar ne oldu? Allah'tan daha fazla dünyalıklar sevilmiş oldu. Ama müminlere gelince وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Onların Allah sevgisi bambaşkadır. Yani mümin aslında böyle olmalıdır. Demek ki bir mümin Allah'ın dışındakileri Allah'tan çok seviyorsa, Allah'a canım kurban deriz. Resulullah'a canım kurban deriz. Ama sözle bitmiyor ki, icraata bakmak lazım. İş yaptığın zaman Allah'ın emirlerini mi dinliyorsun yoksa başkasının emirlerini mi dinliyorsun, başkasının keyfine göre mi hareket ediyorsun? İş burada belli olur.